3 lira kardeşim.
Kolay gelsin.
Tövbe estağfurullah. 3 lira kardeşim.
Kolay gelsin abla.
Ters yapınca da müşteri hassasiyeti diyorlar, müşteri haklı diyorlar. Müşteri hassasiyeti olmasa ben sana biliyorum ama da. 3 lira.
Ulan şimdi
Ben sana biliyorum.
Bir tane daha alıyorum.
Yeter ama ya. Vallahi ya. Paran da batsın, yüzün de batsın. Gelme bir daha benim dükkanıma ya.